Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle WhatsApp'ın yeni güncellemesinden bahsedeceğim. Bu gizlilik sözleşmesinden bahsedeceğim. Şu an tüm Türkiye'de herkes WhatsApp kaldırılacak mı? WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi nedir? Onaylarsam ne olur? Onaylamazsam ne olur? Buna bir bakalım. Şimdi WhatsApp diyor ki kullanıcılarına sekiz Şubat'a kadar benim gönderdiğim gizlilik ilkesini kabul edersen sekiz Şubat'tan sonra benim uygulamamı kullanabilirsin diyor. sekiz Şubat'a kadar eğer ki bu sözleşmeyi onaylamazsan WhatsApp'ı kullanamazsın diyor. Bu kadar net. Biz sekiz Şubat'a kadar bunu kabul edersek ne olur? Önce buna bakalım. Şimdi bunu kabul edersen WhatsApp'ta paylaştığın videolar, WhatsApp'ta paylaştığın fotoğraflar, bu videolar, fotoğraflar aile fotoğrafı olabilir, e, sevdiklerinizle ilgili fotoğraflar olabilir, çocuklarınızla, eşinizle, bu her şey olabilir. Ses attınız diyelim. O ses kayıtları, datalar, e, bilgiler, aklınıza ne geliyorsa yazışmalar, bunların hepsini WhatsApp kendi bünyesinde, Facebook aracılığıyla kendi bünyesinde Facebook datasında kullanacak. Peki Facebook datasında kullandığı bu bilgileri ne yapacak? Üçüncü şahıslara satabilecek. Yani bu ne demek oluyor? Yani sizin bilgileriniz, WhatsApp'ta tüm konuşmalarınız, tüm e, fotoğraflarınız, tüm videolarınız üçüncü şahıslara satılabilecek. Bu hoş bir şey değil. Bu kişilik haklarına aykırı bir şey. Yani bunun dikte edilmesi de arkadaşlar gerçekten hoş bir durum değil. Ne gibi şeyler bizi bekliyor? Diyelim ki siz arkadaşınızla bilgisayarla ilgili bir konu konuştunuz. Bilgisayar alacağım dediniz. Bir bakıyorsun bilgisayar alacağım dedin. Google'a girdin. Bir sayfa açıyorsun. Karşına bilgisayarla ilgili bir reklam çıkıyor. Fiyatı şu kadar diyor. İşte karşımıza bu çıkacak. Veya ses attınız. E sesiniz taklit edilip başka yerlerde kullanılabilir. Dolayısıyla birçok yerde aslında karşımıza çıkabilir. En basiti. Yani benim özelim olan bir video neden üçüncü şahıslara veya fotoğraflarım üçüncü şahıslara servis edilecek ki? Bu hoş bir durum değil. Nitekim Avrupa ülkeleri bundan muaf tutulmuş arkadaşlar. Yani Avrupa ülkelerinde böyle bir sözleşme zorunluluğu yok. Ama Türkiye'de böyle bir sözleşme zorunluluğu var. Fakat bir şeyi unutuyorlar. Türk toplumunun böyle şeylere hoş bakmayacağını, Türk toplumunun böyle şeylere karşı geleceğini unutuyorlar. Ben de bir Adana, Adanalı olarak, ben de bir Adana şivesiyle WhatsApp'a diyeyim ki, hayırdır WhatsApp, senin derdin ne? Neyin peşindesin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani böyle dikte ederek Türk halkını e, sen bir şeylere zorunlu tutamazsın.
O zaman ne yapar? Halk da tepki gösterir. Nitekim tepki göstermeye başladı. Bakıyorum çok fazla diğer uygulamalar indirilmeye başladı. Gerek Viber, gerek e, Telegram, gerek e, Bip olsun çok fazla uygulama şu an indiriliyor. Dolayısıyla ben e, kişisel bilgilerimizin, fotoğraflarımızın, videolarımızın, e, ses kayıtlarımızın üçüncü şahıslara paylaşılması taraftarı değilim. Sadece ben değil. Hiç kimse taraftarı değil. Şimdi birileri diyebilir ya paylaşsan olur. Öyle değil arkadaşlar. Yarın bir gün karşınıza bir şekilde çıkıyor. O nedenle bu WhatsApp'ın bu uygulaması hiç hoş bir uygulama değil. WhatsApp bunu biraz neye dayanarak yapıyor? Şimdi dünya üzerinde bir buçuk milyar insan WhatsApp kullanıyor. Diyor ki Mehmet Öztep kullanmasa ne olur ki diyor. Yani bir buçuk milyar insan kullanıyor zaten. Ha bunu Türkiye'ye söyleyebiliyor ama Avrupa'ya söylemiyor. Neymiş? Orada kişisel haklar varmış. E burada kişisel haklar yok mu? Biz üçüncü sınıf vatandaşı mıyız? Türk toplumu sevmez böyle şeyler. Dolayısıyla arkadaşlar benim de hoşuma gitmedi. Sırf bundan dolayı WhatsApp'ı kaldırabilirim. Ee, zaten e, verilerin bu şekilde paylaşılması başlı başına problem. Ha, burada bir noktaya daha değineyim. WhatsApp sizin telefonunuzun içindeki galeriye ulaşmıyor. Burayı, bu ayrıma dikkat edin. Yani telefonunuzun içindeki bilgilere ulaşmıyor. WhatsApp, WhatsApp'ta paylaştığınız her şeye ulaşıyor. Bakın burayı ayırt edelim. WhatsApp, WhatsApp'ta paylaştığınız videolara veya fotoğraflara ulaşıyor. Yoksa galerinde bir fotoğraf var, gidip onu bulmuyor. Veya galerinde video var, gidip onu bulmuyor. Senin WhatsApp'ta paylaştığın bilgileri alıyor, e, Facebook datasında saklıyor ve sonrasında onu üçüncü şahıslara servis ediyor. Dolayısıyla bu güzel bir yaklaşım değil arkadaşlar. Hoşuma gitmedi. Peki WhatsApp'ı kaldırırsam hangi uygulamayı kullanayım? Arkadaşlar Telegram var. Telegram Rusların gerçeği. Telegram var. Bip var. Bip yerli. Ee, ondan sonra Signal var. Viber var. Hatta ben bugün Telegram'da birkaç grup açtım. Arkadaşlarımla konuşmaya başladım. Bip'te yapabilirsiniz bunu. Telegram'da yapabilirsiniz. Nitekim devlet büyüklerinin de buna bir açıklık getireceğini düşünüyorum. Belki de kendi yerli uygulamamız hayata geçirilecek. Özellikle kamu kurumları için. Ha, kendi aramızda, arkadaşlarımızın arasında da e, Telegram'ı, Bip'i veya Viber'i veya Signal'ı kullanabiliriz. Şimdi ben şu uygulamayı kullanın desem doğru bir yaklaşım yapmamış olurum. Neden biliyor musunuz? Bence en güzeli sizin o uygulamayı indirip kullanmanız. Siz kendi kendinize karar vermeniz gerekiyor. Uygulamayı indirirsiniz, kullanırsınız, hoşunuza giderse devam edersiniz. Ben bugün birkaç arkadaşımla birkaç grup oluşturdum Telegram üzerinden. Gayet güzeldi. Ee, onu kullanmaya devam edeceğim. Bip'i indirdim, Bip'i kullanmaya başladım. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Tercih yine sizin.
Kararı verecek olan sizlersiniz. Umarım bu videoda size gerekli bilgileri vermiş oldum. Şayet kafanıza takılan bir soru varsa videonun altına yazarsanız ben onları cevaplamaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradan tüm sevenlerime, tüm sevdiklerime, beni izleyenlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum. Joker gelmedin yanıma. Gelsen oğlum, gel yanıma. Gel. Gel. Gel babacığım gel. Joker bugün yanıma gelmedi. Gel. Joker'im gelsen oğlum. Joker bana küstü biliyor musunuz? Joker gel. Geldi. Sen bana mı küstün Joker'im? Ha? Joker sonunda geldi. Deminden beri orada yanıma gelmedi. Neyse konuşuruz Joker. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.